Biz e, Ahmet Bey'le evlenirken işte e, Ahmet Bey'in aslında çok ciddi borçları vardı. Beraber biz bu durumları aşalı, aşacağımıza inandığım için e, ben Ahmet Bey'le evlendim. Evlendikten sonra işte Midyeci Ahmet markasını e, oluşturmaya başladık. Hani düşünüyorduk ne yapalım ne yapalım. İşte ismi ne olsun? Kendisi bana ismi Midyeci Deniz olsun dedi. Ben e, kesinlikle kabul etmiyorum. E, ki markayı biz e, alırken, hani patentinesini alırken ben kolyemi satarak e, isim hakkını bu şekilde aldık yani. Hani tabii ki binlerce midyeyi ben yaptım. Belki milyonlarca midyeyi ben yaptım. Hani sabah yedi, gece üç. Gerçekten günlerce ben böyle çalıştım. dört yıl, beş yıl ben böyle çalıştım. Ama neydi? Ben kamera önünde değildim. Ben perde arkasındaydım. Ahmet Bey markanın yüzüydü. Boşanma esnasında şunu ifade etmek istiyorum aslında. Biz anlaşamadık. Ee, yaklaşık üç senedir Ahmet Bey bir egoist tavırlar içerisine girmeye başladı. Beni hikayesinde istememeye başladı. Bunu hissediyordum, anlıyordum. Boşanmak istedi benden. Hani boşanalım dedi. Tamam, boşanalım. İki medeni insan gibi oturduk. Merkez şubeyi istedim. Çünkü buranın benim için manevi değeri çok yüksekti. Sonuçta ben burada çalıştım, yıllarca emek verdim. Burayı istedim, manevi değeri yüksekti benim için buranın. Yani hani sorun para değil, sorun e, burada fazla bir kazancımın olması değil. Ben çocuklarımla beraber bir geleceğimiz garanti olsun diye, e, mağdur olmayayım diye burayı aldım sadece. yirmi beş şube Ahmet Bey'e çalışıyor. yirmi beş şube. Hani buraya mı muhtaçsın? Geldim benim karşımda Midyeci Ahmet'i açtım. Burası bana hakkıyla, ismiyle devredildi. E, Midyeci Ahmet Beşiktaş Şubesi, merkez şubesi bana devredildi. Ve biz boşandıktan sonra normalde on beş gün içerisinde benimle bir franchise sözleşmesi imzalayıp bana mal vermesi gerekiyordu. dokuzuncu gün malı Beşiktaş merkez şubede kesti. Haber vermeden ve karşıma şurayı açtı. Bir kadın olarak e, güçlü durmamı istemiyor, başarmamı istemiyor, ayakta durmamı istemiyor. Aslında benim ona muhtaç olmamı istiyor. Dünden beri sosyal medyada şöyle bir bir şey döndü. İşte zaten çocukların nafakası var. Hani sen neyin kaygısını yaşıyorsun? Evet, çocuklarımın nafakası var ama çocuklarımın nafakasını üç aydır zorla alıyorum. Çünkü evlenmeden önce de e, ben bir, bir işçiydim. Emek vererek bir yerlere geldim. Midyeci Ahmet markasında da Midyeci Ahmet markası e, dededen kalma ya da babadan kalma bir yer değil. Biz Ahmet Bey'le emek harcayarak e, bu markayı yarattık. Şimdi şöyle, zaten Midyeci Ahmet lezzeti benim elimden geçiyor. Zaten bütün reçeteleri bana ait. Zaten Midyeci Ahmet markasının <laughs> lezzeti Deniz'in elinden geçti. Şu anda kendi midyemi üretebiliyorum. Ee, hiçbir şekilde merkez şube benden mal almıyor. Ben hiçbir şekilde sorumluluğunu almıyorum diyor. Doğru. Merkez şubeye çünkü sen mal vermediğin için esas hani Deniz'in elinden geçiyor bu lezzet zaten. Ben yapıyorum, evet, midyemi ben yapıyorum. Kokoreçimi senin aldığın yerden ben temin ediyorum. Denize mal vermeyeyim, deniz ayakta durmasın, deniz düşsün. E baktı ben düşemiyorum. Ben kendi ayaklarımın üzerinde durabiliyorum. Bütün e, Midyeci Ahmet'i merkez şubeyi ayakta tutuyorum. Bu sefer sosyal medya gücünü kura- kullanarak e, bana e, karalama politikasına başladı. Yakışmadı Midyeci Ahmet'e diyorum. Yakışmadı. Gerçekten emeğe yazık. Ki hep buradan vurmaya çalışıyordu beni. Sen bir kadınsın, sen ne anlarsın? Ee, son zamanlarda tavrı böyle değişmeye başladı ve ciddi bir psikolojik şiddet e, oluşturmaya başladı. Son üç senede e, gerçekten çok egoist bir insan olmaya başladı. Beni bir eş, eş olarak değil de böyle bir çalışan gözüyle bakmaya başladı bana. Ya ben bu durumları hak etmedim. Açıkçası bugün bunu konuşuyor olmam bile şu an benim çok zoruma gidiyor. Çünkü e, bir kadın bu kadar ezilmemeli.